Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün güzel bir lif modeli yapacağız birlikte. Kırmızı ve beyaz kullanacağım ben. Şöyle başlayalım. 6 zincir çekiyorum. Halka yapıyoruz. 6 tane fıstık yapıyorum içine. Eliniz sıkıysa arkadaşlar aralarına 2 zincir çekebilirsiniz. Şöyle altın fıstığı yapıyorum. Fıstığı kapatalım. Şimdi bir tane beyaz fıstık yapıp kapatıyorum. Ve kırmızıyı alıyorum arkadaşlar. Şöyle kırmızımızı buraya sabitleyelim. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmadan dibine de bir tane fıstık yapıyorum. İkisini birlikte topluyorum. 2 zincir çektim. Karşıya geçiyorum ama beyazla devam ediyoruz. Şöyle sabitleyelim beyazımızı. Tekrar bir tane fıstık yapıp kapatıyorum beyazla. Yine kırmızıyla devam ediyorum. Bütün fıstıklarımızı aynı şekilde yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, bütün dilimlerimizi tamamladım. Şimdi tekrar bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum fıstığı. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve kırmızıya geçiyorum. Yani iki beyaz bir kırmızı olarak üçlü fıstık topluyorum. Şimdi artırma işlemi yapıyoruz sonlarda. İki tane kırmızı fıstığı birlikte topluyorum. Bakın böyle olacak arkadaşlar. Bütün dilimlerimizi aynı şekilde yapıyoruz yine. Evet, bütün dilimlerimi tamamladım. Şimdi tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi tepesine bir fıstık, dibine ve yanına şöyle üçünü birlikte topluyorum. İpimizi arada kaydırıyoruz. Şimdi bir tane fıstık yapıyorum beyaz ve kırmızıya geçiyorum.
Bir beyaz, iki kırmızı olarak üçlü fıstık topluyorum. Şimdi tekrar artırma işlemimizi yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, böyle devam edecek. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıradayım. Aynı şekilde sadece bu taraf kısım böyle kırmızı gidecek. Diğer kısım beyaz olacak. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Evet, iki sıra daha örüp geldim. Şu an 4 tane fıstığımız oldu. Dördüncü sıradayım. Şimdi 5. sıraya geçtik. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine, dibine ve yanına üçlü fıstık olarak topluyorum. Şimdi çiçeğimizin yapraklarını yapalım. Yeşil ipimi aldım, sabitledim. Üçlü fıstık olarak topluyorum. Tekrar bir tane yeşil, beyaz ipime geçtim. İki beyaz olarak üçlü fıstık topluyorum. Bakın şimdi bir tane beyaz, kırmızı ipimi alıyorum. İki kırmızı, üçlü fıstık olarak topluyorum. Yine sonundayız. Artırma işlemimizi yapıyoruz. Bakın şöyle arkadaşlar. Diğer dilimleri de aynı şekilde yapıp gelelim. Evet, bütün dilimleri tamamladım. Yapraklarımızı yaptım. Şimdi tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum. Yine aynı şekilde bir tane tepesine, bir tane dibine ve bir tane de yanına. Üçlü fıstık olarak topluyorum. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve kırmızıya geçiyorum. Şöyle ipimizi de kaydıralım. İki beyaz, bir kırmızı olarak üçlü fıstık topluyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, Dibine bir fıstık. Tekrar beyaza geçelim. 2 kırmızı, bir beyaz olarak da üçlü fıstık topluyorum. Şöyle bakın. Yine tepesine bir fıstık yaptım. Dibine bir fıstık ve yanına bir tane yine tepesine bir fıstık yaptım beyaz ve kırmızı ipime geçiyorum. Bir beyaz, iki kırmızı olarak üçlü fıstık topluyorum. Yine artırma işlemimizi yapıyoruz sonunda. Bakın arkadaşlar, böyle. Bütün dilimlerimizi aynı şekilde tamamlayalım. Evet, bakın bütün dilimleri tamamladım. Çiçeklerimiz bitti. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Bir tane fıstık yapıp kapattım. Tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık ve yanına bir fıstık. Sonuna kadar üçlü toplayarak geliyoruz. Yine aynı şekilde burayı kırmızı devam ettiriyoruz arkadaşlar. İki sıra aynı şekilde tamamlayacağız ve toplamda 8 fıstık olacak burası. 8 fıstık olana kadar aynı şekilde tamamlayalım. Şimdi kenarlarını yapacağız. Şöyle başlayalım. Bir tane fıstık yapıyorum. Kapatmıyoruz. Eksiltme işlemi yapacağız. Şöyle ikisini birlikte topluyorum. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Yanına bir fıstık. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar aynı şekilde üçlü fıstık topluyoruz. Şöyle 3 fıstığım oldu. Burada da 4 tane kaldı. 4 4 ayırdık. Dönüyorum şimdi. Tekrar eksiltme yapıyoruz. Arkadaşlar böyle eksilterek bitirelim. Evet, şöyle eksilterek bitirdim arkadaşlar. Bakın şimdi kırmızı ipimizi alıyoruz. İpimizi sabitleyelim buraya. Yine aynı eksilterek başlıyoruz. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar üçlü fıstık olarak toplamaya devam ediyorum. Aynısını şöyle beyazda yaptığımız gibi bu tarafı da kırmızı yaparak eksilterek bitiriyoruz. Yine aynen beyaz, kırmızı, beyaz, kırmızı olaraktan bütün dilimlerimizi tamamlayıp gelelim arkadaşlar. Evet, lifimiz bitti arkadaşlar. Şimdi kenarını da yapalım. İstediğiniz bir kenar model de yapabilirsiniz. Bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. 3 zincir çektim, dibine battım. 1, 2, 3 zincir. Tekrar Aynı şekilde fıstık yaptım. Dibine batıyorum. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar kenarını bu modelin. Böyle bütün kenarını tamamlayalım. Lifimiz bitti arkadaşlar. Bakın kenarlarını da yaptım. Çok güzel bir lif oldu. Umarım beğenmişsinizdir siz de. Herkese sevgiler, iyi günler diliyorum.